Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayır, bazı hayır ve âdâp örnekleri. Konumuz o. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, gece karanlığı dolduğu zaman ya da akşama erişince çocuklarınızı dışarı çıkarmaktan alıkoyun. Çünkü şeytanlar o sırada dağılırlar. Geceden bir saat geçince de dışarıdaki çocuklarınızı evlerinize koyun ve Allah'ın ismini anarak kapıları kapatın. Çünkü şeytan kapalı kapıyı açmaz. Allah'ın ismini anarak kırbalarınızın ağzını bağlayın. Allah'ın ismini anarak enlemesine de olsa üzerlerine bir şey koyarak kaplarınızı ağzını örtün ve lambalarınızı söndürün. Bu hadisi Buhari, bakınız Fethül Bari 1088, Müslim 3 1595. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.